Eternal.
Herkese merhaba. Fiat Ali Uğurlu Bayi'nden Özgür ben.
Murat ben, merhabalar.
Bugün size Kızılırmak Nehri'nin kenarlarından sesleniyoruz. Egea Sedan bir sıfır Lounge hakkında Murat Bey bize bazı bilgiler verecek. Murat Bey, sizi dinleyelim mi?
Tabii ki. Herkese merhabalar öncelikle. Egea ailesinden e, sedan e, lounge pakette birlikteyiz bugün. E, aracımıza baktığımızda e, ne gibi değişiklikler bizi karşılıyor dersek, e, önce önden baktığımızda Fiat logomuzun değiştiğini görüyoruz. Logomuzun bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlara atıfta bulunduğunu görüyorum. E, logonun aynı zamanda e, yanlarına, ön panjur kısımlarına baktığımızda krom detaylarla bir bütünlük sağlanmış.
Bence de bu krom detaylar çok güzel olmuş ama gördüğüm kadarıyla sanırım bir de L E D farlarımız mı var yeni modellerde?
Evet, yani makyajlanan versiyonumuzda e, açıkçası hem agresif hem de spor bir detay olarak L E D imza farlarımız bizi karşılıyor. L E D imza farlarının yanı sıra normal farlarımız e, L E D, arkalarda aynı zamanda L E D'likle bir bütünlük sağlanmış. Aracımız hem spor hem şık diyebiliriz Özgür Bey.
Böyle baktığın zaman dediğin gibi ön taraftan baktığın zaman özellikle çok spor, eskisine göre çok daha spor olmuş. Aynı zamanda krom detaylarını ben de çok yakıştığını düşünüyorum. Sislerle ilgili bir değişiklik var mı?
Sislere baktığımızda aracımızda ön panjurla birlikte bir bütünlük sağlanarak sis farı çerçevesinde de krom detaylar mevcut. Yine aracımızda urban paket ve lounge'larda sunulan sis farlarımız mevcut bu aracımızda. Bir bütünlük sağlandırmış diyebiliriz.
Sanırım bir de park sensörlerimiz var.
Tabii ki bu, e, park sensörlü lounge pakete ekstra olarak veya urban pakete ekstra olarak plus paket veya güvenlik paketleri aldığımızda park sensörlerimiz bu araçlarda, e, sunulabiliyor.
Peki.
Bu şekilde. Motor seçeneklerine baktığımızda yine alışık olduğumuz motor seçeneklerimiz bu araçlarımızda mevcut. Bunlar da dizel ailesinde bir üç ve bir altı seçeneği olarak bir üç doksan beş beygir, bir altı yüz yirmi beygir olarak dizel seçeneği olarak bunlar elimizde mevcut. Benzinli olarak baktığımızda da bir dört doksan beş beygir ve yenilenmiş bir sıfır yüz beygirli yüz doksan Newton bölü tork olarak benzinli aracımızda mevcut.
Murat, bu rengi ilk kez görüyorum Egea'larda. Sanırım bu yeni bir renk, doğru mu?
Tabii, e, diğer renklere baktığımızda iki bin yirmi bir lansman rengi olarak sunulan bize Okyanus Mavi de yine bu renk seçeneği olarak aracımıza eklendi.
Bence çok da güzel bir renk olmuş. Araca da çok yakışmış.
Kesinlikle çok güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Ambiyansa da çok yakıştığını düşünüyorum açıkçası.
Aynen öyle. Aynı zamanda bu modelimizde anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var.
Bildiğim kadarıyla doğru değil mi?
Evet, doğru Özgür Bey. Yani şöyle gösterebilirim hatta size. Şu an aracımız kilitli. Aracımızın yanına geldiğimizde otomatik şekilde aracımız kendini açar. Bu şekildedir. Güvenlik olarak bence çok mantıklı bir şekilde kullanılmış bir donanımdır bu. Aracımız aynı zamanda kör nokta uyarı sistemi de mevcut.
Murat, jantlar hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki Lounge paketlerde bize direkt fabrika çıkışlı olarak on yedi inç elmas kesim jant sunuluyor. Urbanlara baktığımızda Urbanlarda opsiyon şeklinde on altı inç çelik jant sunuluyor. Easy paketlerde de kapak jant olarak bizi karşılıyor açıkçası Özgür Bey.
Ön taraftan konuşurken L E D'lerden bahsetmiştik. Arka stoplarda da bunun devam ettiğini söylemiştin.
Evet. Arka,
Kısaca onun hakkında da bilgi verelim mi?
arka stoplarda da yine ledlerimiz mevcut. Yine aynı şekilde öndeki bütünlük arkayla da devam ettirilmiş. Krom detaylarımız yine çok şık şekilde konumlandırılmış bu aracımızda.
L E D'leri de bir görebilir miyiz?
Tabii ki hemen gösterelim sizlere.
Evet, buradaki detay çok önemli. Önle arka birbirini tamamlıyor böylelikle.
Kesinlikle. Özellikle gece daha şık bir görüntü oluşuyor açıkçası.
Ve bu model için geri görüş kameramız var galiba.
Tabii ki Lounge paketlerde direkt fabrika çıkışlı olarak geri görüş kamerası mevcut. Urban paketlerde de park sensörü olarak sunulmuş.
Geri görüş kamerası ile içerideki tablet ekranımızda bunu izliyoruz zaten.
Tabii ki. on üç, e, tablet ekranımızda geri görüş kameramız konumlandırılmış şekilde.
Kılavuz çizgilerimiz de var.
Kesinlikle.
Peki. Bagaj hakkında biraz bilgi verebilir miyiz?
Tabii ki, e, Özgür Bey, bagajımıza baktığımızda sınıfımızın en büyük bagaj hacmini, e, bu aracımızda görmekteyiz. beş yüz yirmi litre bagaj hacmi ile bizleri karşılıyor. Sınıfın en büyüğüdür.
Başka hangi paketler vardı?
E, Easy, Urban ve Lounge olarak iki bin yirmide daha bir yalın ürün gamı sunulmuş bizlere.
Tamam.
Bu ürün gamında, e, dediğim gibi Urban ve Lounge'lar çeşitli ekstra donanımlar devreye giriyor. Lounge pakette, e, daha farklı donanımlar var. Bunlara bakacak olursak hayalet gösterge gelmiş. Hayalet göstergede yedi inç, e, yol bilgisayarımız mevcut. Direksiyon, deri direksiyon, deri vites topuzumuz mevcut. Direksiyon üzerine baktığımızda hız sabitlememiz, çağrı cevaplama sonlandırma ve sesli komutu tamamen direksiyon üzerinden yönetebiliyoruz. E, on üç tablet ekran kullanılmış ilk defa olarak. Bu araçta ekstra dediğim gibi on üç tablet ekranımız mevcut. Apple Car Android Auto desteği var bu aracımızda. Kablosuz şekilde, e, harita desteği alabiliyoruz. E, aynı zamanda telefonu direkt, e, yansıtabiliyoruz. E, Bluetooth bağlantısıyla müziğimizi dinleyebiliriz yolda güzel bir şekilde.
E, alt hava yastığımız yine bu araçta konumlandırılmış. Dijital klim-, klimamız bu şekildedir. Bunun dışında ekstra olarak yine Lounge'da standart donanım olarak wireless charge desteği bizim bu aracımızda mevcut.
Evet, o benim telefonumda da denedim biraz önce. Çok keyifli. En azından bu kablo vesaire derdiyle uğraşmıyorsun.
Ya
Direkt koyunca mavi bir ışık yanıyor orada ve şarj olduğunu söylüyor. Ediyor.
eğer hani, e, diğer, e, Bluetooth kulaklıkları da eğer wireless şarjı destekliyorsa koyarak otomatik şekilde şarj edebiliriz.
Süper.
Bu anlamda hani güzel bir destekte bulunmuş bize Fiat.
Burada on iki voltluk bir çıkış görüyorum. Bu sanırım çakmaklık ve diğer şarj ürünlerini şarj etmek için.
on iki voltluk da hızlı bir şarj desteği verebiliyor bize orası.
Bir de U S B çıkışımız var burada.
U S B çıkışımız da var. Yani hani en azından hani ekstra olarak eğer wireless şarj gibi desteklemiyorsa telefonunuzu o şekilde de, e, şarj edebilme olanağı sunuyor bize.
Burada bir de ses tuşu görüyorum. Bu da sanırım sesi artırıp azaltmaya yarıyor, öyle mi?
E, şöyle elimizi hani tamamen, e, ekranı götürmeden kolay bir şekilde sesi yönetebilmek adına ergonomik bir şekilde ses donanımını buraya koymuşlar.
Hı hı.
E, yüksek hani yüksek arttırabilmemizi, azaltabilmemizi tamamen elimizin altından yönetebilmemizi sağlıyor. Tamamen ses kontrolünü bize manuel olarak kolay bir şekilde sağlamışlar.
Süper. Torpido genişliğimiz aynı.
Torpido genişliğimiz aynı. Makyajlanmış bir kasa sonuç olarak. Malzeme kalitesinde ciddi iyileştirmeler var.
Evet. Buralar.
Yani araca bindiğimizde kesinlikle bir üst segmente binmiş havası kesinlikle bize hissettiriyor.
Evet evet.
Açıkçası hani, e, şöyle dokunduğumuzda da o yumuşaklık bize daha, e, bu araçta keyifli bir sürüş konforu sağlıyor diyebilirim.
bir sıfırın çekişi mekişi şu anda klimamız açık. Gayet güzel.
Yani şu an, e, iki kişiyiz.
Değil mi?
Aynı zamanda beşinci viteste şu an tamamen Ankara şartlarında yokuşuna gayet rahat bir şekilde zorlanmadan çıkabiliyoruz.
Ve klimamız da açık.
Ve klimamız da açık. Havada otuz beş derece olunca klimamız da açık.
Aynen öyle. Bu hem beygirin hem de ürettiği torkun neticesi değil mi?
Evet, yüz doksan Newton bölü tork dediğim gibi yüz beygir, aynı zamanda bir sıfır benzin turbo oluşu kesinlikle yolda, e, performans anlamında ve aynı zamanda, e, sol şeridi geçip hızlanma anlamında kesinlikle performanstan geride bırakmıyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi.
Bunlar ufak detaylar ama ben seviyorum. Burada makyaj aynası var. Işıklı. Keyifli oluyor.
Yani Egea'da dediğim gibi artık üst donanımlarda ve işte iki bin yirmi bir şartlarında kesinlikle, e, bunları tamamen düşünülerek ve iyileştirilerek, e, kesinlikle kullanıcı yorumları da ön planda tutularak iyileştirmeler olmuş diyebilirim.
Çok daha keyifli hale gelmiş.
Çok
Bugün bütün gün boyunca yeni Egea Sedan'la birlikteydik. Aynı zamanda Muratcan bize yardımcı oldu. Çok değerli bilgiler verdi. Teşekkür ederiz Murat.
Fiat Ali Uğurlu showroom'umuza bekliyorum sizlere. Detaylı bilgi için her zaman buradayız. Her zaman yardımcı oluruz sizlere.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın bu arada. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.